Deva Partisi'nin e, bu kitapçığında, kitapçık diyorum bu arada kaya gibi bir şey var, ansiklopedi.
Ansiklopedi. Evet. yirmi iki fasiküllü ansiklopedi.
Bu kitapta olup masada uzlaşılmayan İstanbul Sözleşmesi dışında ne var?
Ne var? Ee, mesela temel hak ve özgürlüklerle ilgili konular var. Bir de şu var, bizim bu çalışma çok detaylı.
Hı hı.
Yani çok detay var burada.
Nedir temel hak ve özgürlükler demek?
Yani bu kadar detayın e, ortak masaya taşınmasıyla ilgili de bir lojistik ve fiziki sorun da oldu. Çünkü biz bunu biz bunu biz bunu çalışmaya e, bir buçuk iki sene önce başladık.
Böyle ana ama başlıklarda ne var?
Yani parti kurulduktan sonra başladık. Aralık sonunda tamamladık. Ama ortak politika metnini yazan heyetimiz Ekim ayında ilk hmm. defa bir araya geldi. Yani Ekim, Kasım, Aralık, sonra otuz Ocak'ta da bunu açıkladık. Dolayısıyla bu kadar detayın masaya konup bu kadar detaylı bir şekilde masada altı partinin üzerinde çalışıp mutabık kalması zaten fiziki imkansızlık da vardı. Biz ne yaptık? Bunu masaya koyduk ama içinden de böyle hani kalburüstü konuları seçtik ve de, bunları dedik metne koyalım. Yani çok detay var burada. Yani bunu sabah akşam çalışsak bitmez, seçime kadar da bitmez idi. Dolayısıyla daha önemli konuları, daha ana omurgayı oluşturan konuları e, buraya taşımış olduk. Yani burada çok daha fazla detay var.
Temel hak ve özgürlüklerle ilgili ne var mutabık olmadığınız?
E, ya şöyle, biz gerçekten tüm Türkiye'yi yani kucaklayan, e, tam demokrat bir duruşu olan, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin hakkına, hukukuna saygı duyan e, çok ileri bir demokrasi hayalimiz var bu devahazır nokta com'da yer alan temel haklarda. Yani bu çok, yani şu anda dünyada en ileri demokrasi hangi ülke diye düşünün. Yani ta oraları hedefleyen bir e, duruşumuz var burada. Ancak e, Türkiye'nin şu andaki konjonktürü, Türkiye'nin son işte on yıldır, yirmi yıldır e, yaşadıkları e, bu kadar ileri bir e, hedefi hemen bugünden uzlaşı sağlayıp da hadi altı parti beraber e, yürüyelim ve çok e, şey olmadı. Yani şartlar çok uygun olmadı. Biz de dedik zaten biz Deva Partisi olarak hedefimizi koymuşuz. Bir çapa atmışız. Ta <laughs> on sene sonrasında çapayı atmışız. Sapasağlam çapa. Ha, bugün altı partide bunları yaparız. Zaten şu iki bin üç yüz maddeyi yapsak Türkiye kanatlanıp uçacak yani. E, daha sonra da gündem müsait oldukça, ülkenin şartları uygun oldukça kendi iddiamızı, kendi hedeflerimizi teker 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 hükümete taşırız, meclise taşırız. Ama tabii ki burada gerçekleştirmek için, yani iddialarımızı gerçekleştirmek için mecliste çoğunluk sağlamak gerekiyor. Yani mecliste e, en az üç yüz bir milletvekilinin evet demesi gerekiyor. Dolayısıyla seçimden sonra da bakacağız meclis kompozisyonuna. Meclis kompozisyonunda hangi partilerin kombinasyonuyla üç yüz bir e, rahat sağlanıyor? Dolayısıyla bizim kendi iddialarımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. O iddialarımızı teker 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 gündem ve konjonktür müsait oldukça gündeme getireceğiz. Ama o gün mecliste çoğunluk bizim iddialarımızı destekler desteklemez o ayrı bir konu tabii. Onun, onun, onun garantisi.
Spesifik olarak söylemeyecek misiniz? Mesela hangi konuda temel hak ve özgürlükler noktasında mütabakat henüz sağlanmadı? Yani bir başlık rica etsem bana bir şudur der misiniz şu konu?
Ya pek pek
Bu söylediğiniz çok yuvarlak genel bir şey söylediniz yani. Biz anlamadık mesela hangi konuda siz henüz uzlaşamadınız.
Ya mesela e, özellikle Türkiye'de e, azınlıklar var biliyorsunuz. Daha Lozan Anlaşması'na gelen azınlıklar. Mesela biz azınlıklarla ilgili epey detaylar yazdık buraya. Hı hı. Şimdi o azınlıklar zaten hani oy şeyi oy oy kapasitesi belli. Hani siyaset siyasetin ilgi alanında maalesef değil. Ama biz her bir vatandaşımızın, tek bir vatandaşımızın bile hak ve özgürlüklerini önemseyen bir bakış açısıyla bunları hazırladığımız ve yıllardır da buna çalışıp hazırlandığımız için bunlar burada var. Ama bu kadar hızlı bir çalışmada yani bütün detayları dediğim gibi buraya taşımadık. Bazı detaylar taşınsa da uzun tartışmalara sebep olabilirdi. Dolayısıyla bizim iddiamız burada duruyor. Deklar edilmiş iddialar. Yani göğsümüzü gere gere biz bunu de, bu iddiaların arkasındayız. Ama e, ne olur? E, zamanı geldiğinde, günü geldiğinde bugün bu iki bin üç yüz madde olur. Tekrar gündeme getiririz. Gene konuşuruz. Çünkü seçim öncesi e, siyasi psikoloji ayrıdır. Seçim sonrasında siyasi psikoloji ayrıdır. Ben bunu defalarca yaşadım. Yani bir hükümet üyesi olarak yaşadım. Kaç tane seçim öncesinde sonrasını yaşadım. Dolayısıyla seçim sonrasında daha makul, her şeyin daha rahat konuşabildiği, insanların rahat olduğu dönemlerde belki daha zor meseleler gündeme gelir. Hani bir makuliyet çerçevesinde kabul görür. Ha, kabul görmezse de ne yaparız? İki sene sonra gene deneriz. Beş sene sonra tekrar deneriz. Ama bu iddialarımızdan biz vazgeçmeyiz.
Dediniz ya biraz önce, önemli olan kurumları ayağa kaldırmak. Şimdi ben böyle siyasetçilerin özellikle bu tip şeyleri anlatırken daha detaylı anlatmasını istiyorum. Hele ki bu sizseniz çok daha anlamlanıyor. Çünkü sizi insanlar sever sevmez bu başka, oy verir vermez başka. Ama Ali Babacan dediğinizde bu dünyanın neresine giderseniz gidin, ekonomide, finans dünyasında herkes Ali Babacan denince bir önünü ilikliyor. Yani bu iş sizin bu konudaki liyakatinize sizi sevmeyenler de hemfikir. Şimdi mesela siz Cumhurbaşkanı yardımcısınız, ekonomiden sorumlu. Kurumları ayağa kaldır. Mesela Merkez Bankası'nı ayağa kaldırsanız nasıl kaldırırsınız?
Şimdi Merkez Bankası'na önce e,
Şu, bu arada Merkez Bankası sizce ayakta mı şu anda? Onu da ayrıca sormam lazım tabii.
Merkez Bankası diye bir şey kalmadı. Merkez Bankası şu anda Sayın Erdoğan'ın e, neredeyse kullandığı bir kasa. Ver parayı dağıt dağıt. Faizi indir indir, bindir bindir. Yani bağımsız bir Merkez Bankası yok şu anda yani. Ve Merkez Bankası'nın rezervleri tamamen tüketilmiş durumda. Eksi altmış beş milyara düşmüş durumda. Yani Merkez Bankası'nın elindeki döviz ve altından daha fazla borcu var. Ülkenin Merkez Bankası'nın borcu olmaz ya. Böyle bir şey kabul edilemez. Ama maalesef Merkez Bankası'na borçlandırdılar. Merkez Bankası'nın yıllardır birikmiş yedek akçeleri vardı. Her sene her sene karının bir kısmını yedek akçe olarak tutardı. Çünkü ak akçe kara gün için diye tutardık. Sıfırladılar. O damadın ilk e, bakan olduğu aylarda birikmiş ne varsa sıfırladılar. Ondan sonra da her sene her sene muntazam sıfırlaya sıfırlaya geldiler bugüne kadar. Sıfırlanmış durumda. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın öncelikle bağımsız ve sapasağlam bir yönetim kadrosuna ihtiyacı var. Hmm. Fakat Merkez Bankası'nın yeni başkanı bakın nasıl belirlenecek. Buraya da yazdık.
Hemen alıyorsunuz görevden.
Tabii ki ilk iş, ilk iş. Yani şu andaki başkan da mümkün ya. Gidiyor otuz milyar bağışladım diyor deprem için diyor. Ya sen kimin malını kime bağışlıyorsun arkadaş ya? Kimin malını kime bağışlıyorsun? Ne yapıyorsun yani?
Şimdi bu, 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 bu milletin, devletin kaynakları bunlar. Yani bağış yaptım diye depremden gönlünden koptu otuz milyar veriyorum. Bu ne demek böyle bir şey yani? Bunlar inanın devlet adabına, devlet usulüne uymayan ve işi bilmeyen insanlar.